Sabahın seheri esiyor yeller, sabahın seheri esiyor yeller.
Benim sana yandığımı ne bilsin eller, ne bilsin eller, bilmesin eller. Benim sana yandığımı ne bilsin eller, ne bilsin eller, bilmesin eller.
Duydum ki hep beni konuşur diller, duydum ki hep beni konuşur diller. Benim sana yandığımı ne bilsin eller, bilmesin eller. Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.
Hepiniz bu güzel akşama hoş geldiniz. Ne güzel güzel olmuş şu bizim bu bahçe ya. Yemin ederim çok güzel görünüyorsunuz. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel bir geceye ortak olmak için sabırsızlanıyoruz sizlerle. İlk dansımızı alalım o zaman. Hadi bakalım.
Ya bu ne güzel bir düğün başlangıcı.